Ey aşk! Yaptığını beğendin mi? Yetimler gibiyim ziyafetten aç dönen, ters yakılan sigara hemencecik söndürülen, yoksulluk ile vakit geçer mi? Uyanmış kalmışım, nasıl şey bu? Toprağa baktım, yerinde yoktu. Şiirden aşağıya attım kendimi. Düşerken düşündüm, ölmesem mi? Anlatıyorum hiç konuşmadan, buğdayın içini dökmesi gibi. Bugün dalgınım, dün de dalgındım. Aç bile değildim aynaya bakmasaydım. Dünden kalan yemekleri yerkenki gönülsüzlük gibi. Buradayım. Burayı sevmiyorum, bahsetmişimdir. Unufak olmak iyidir olmamaktan. Hiç böyle demedim, ya Rabbim bilir. Bu bozuk güzellik kalbimi yoran. Bir sandalye çektim zor günlerin altına. Ah ama kimse yüz vermiyor bana, sandalye bile. Beni çağırıyor yarım kalan ne varsa. Bana düşüyor her yağmur tanesini suya götürmek, o serin ırmaklara. Öyle ya, bir Alman'ı herkes tanır miğferi varsa, Moskov'u da tanırlar, yatıp uyumamışsa. Bunları şunun için anıyorum burada. Kim tanır beni? Kim tanır beni şaşkınlığım olmasa? Bağırıp duruyorum denizin ortasında. Su buradan ne kadar uzakta. Kim tanır beni şaşkınlığım olmasa? Bağırıp duruyorum denizin ortasında. Su buradan ne kadar uzakta.